Yeniçağ gazetesi yazarı Mehmet Faraç bugünkü köşesinde Sedat Peker'in yaptığı ifşaatlar sonrasında onu nasıl bir son beklediğini ve yaşanan süreci yazdı. Faraç'ın bugünkü yazısı şöyle. 1 Mayıs 1977'de Taksim'de yaşanan katliamın failleri ve olayı kurgulayanların perde gerisindeki karanlık deşifre edilemedi. 34 kişinin öldüğü bu olay tarihe bir Gladio vakası olarak da yansıdı ama asıl gerçek 44 yıldır aralanamadı. 1990'lı yıllarda Güneydoğu'yu kasıp kavuran ve Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım, Cem Ersever gibi askerler, özel harekatçılar, koruyucular, siyasetçiler ve kaçakçıların çemberinde yaşanan, adına 1996 yılından itibaren Yüksekova Çetesi denilen suç örgütlenmesinin perde gerisi de karanlıkta kaldı. 1995'te Gazi Mahallesi'nde bir kahvehanenin taranmasıyla başlayan olaylar da derin devlet tartışmalarının ortasında faili meçhul bir vaka olarak tarihin kanlı sayfaları arasında kurumaya yüz tuttu. Ve tabii ki 3 Kasım 1996'da yaşanan Susurluk vakası var ki, kaza olup olmadığı konusunda kuşkular bulunan bu olayda polis mafya siyaset üçgeninin hala çözülemeyen dehşet verici bağlantılarıyla açığa çıkartılmayı bekliyor. Hizmet hareketi olarak nitelendirilen ve AKP döneminde palazlanırken siyasetçiler, askerler ve yargı mensuplarına yönelik kaset suikastleriyle gündeme gelen Fethullahçıların yol açtığı vakaların çoğu da ne yazık ki aydınlanamadı. Cemaatin 17-25 Aralık 2013'te iktidarla yaşadığı gerginliğin ardından 15 Temmuz 2016'daki darbe girişimiyle terör örgütüne dönüşmesi ve yüzlerce kişinin öldüğü olayların muhalefet tarafından kontrollü darbe olarak nitelendirilmesi de karanlıkta kaldı. Cemaatin suçlandığı 2002'deki Necip Hablemitoğlu suikastı ve 2011'deki gazeteci Haydar Meriç cinayetinin perde gerisi de bazı failler belirlenmesine rağmen tam olarak çözülemedi. Velhasıl Türkiye'nin karanlık suç tarihinin sayfaları, Yüksekova çetesine mal edilen helikopterle uyuşturucu kaçakçılığı şokundan, Fethullahçılara yöneltilen Haydar Meriç'in cesedini helikopterle denize attılar şeklindeki vahşete kadar ulaşırken, içinde siyaset, mafya ve terörün bulunduğu vakalar sis perdesinden kurtulamadı. Bir de 1990'lardan itibaren Uğur Mumcu, Bahriye Üçok, Muammer Aksoy ve Ahmet Taner Kışlalı cinayetleriyle birer kanlı tuğlanın istiflendiği, üstelik bir tuğlayı çekersek duvar yıkılır yaklaşımıyla karartılan siyasi suikastler var ki, onların da perde gerisi aralanamadı. Tarihin karanlık sayfalarına düşen bu kanlı olaylar Sedat Peker'in son haftalarda YouTube üzerinden AKP iktidarı, siyaset, yargı ve medya mensuplarına yönelik taarruzlarıyla bir kez daha gündeme geldi. Herkesin aklında aynı sorular var. Acaba eskiden yaşanmış Gladio mafya, siyaset olaylarının hangi bağlantıları deşifre olacak? Daha hangi büyük olaylar ortaya çıkacak ve Peker'in ifşaatları da mı karartılacak?
Çünkü Peker'in iddiaları ve deşifre ettiği bağlantılar Gazi Mahallesi'ndeki karanlık kahvehane kurşunlanması ve Uğur Mumcu cinayeti gibi olayları da gündeme getirirken, aynı zamanda Mehmet Ağar'dan yargı mensuplarına, arabulucu kiralık medya mensuplarından siyasetçilere kadar birbiriyle bağlantılı olayları, kişileri de hedefe koymaya devam ediyor. Hiç kuşkunuz olmasın, yazının başındaki olaylarla Peker'in iddiaları yan yana gelince sarsıcı, düşündürücü bir gerçek de öne çıkıyor. Bir dönem AKP için mitingler düzenleyen Peker'in ifşa faaliyetlerinden geri durmayacağı, üzerine gidildikçe tarihin karanlık sayfalarında kalmış başka vakaları da acımadan açığa çıkartacağı, bu olaylarda bir dizi önemli ismin çarpık karanlık ilişkilerini ısrarla deşifre edeceği anlaşılıyor. İşte bu yüzden de Peker hakkında 30 yıldır bu işlerin içinde anlattıkları olayların %5'i bile değil şeklinde ürkütücü yorumlar yapılıyor. Diğer yandan Peker'in iddialarında kullandığı alaycı ancak sert üslubun giderek pervasızlaşması da iki gerçeği sorgulatıyor. Peker konuştukça hem hedefindekilerin korkusu artıyor hem de kendisinin korku ve paniği yükseliyor. Peki neden? Türkiye'nin önümüzdeki günlerden itibaren çok daha sarsılacağı YouTube ifşaatlarının seri ve planlı gidişatından çok net anlaşılıyor. Ancak Sedat Peker'in haftalardır alaycı bir yaklaşımla da sergilemeye çalıştığı ilişkilerin hem AKP'yi yönetenler hem de devletin yargı ve güvenlik kurumlarınca sessiz ve tepkisiz karşılanması da büyük kuşkular yaratıyor. Çünkü savcılar harekete geçmiyor, devlet elini kıpırdatmıyor. Hatta ilk günlerde olduğu gibi Süleyman Soylu başta olmak üzere AKP yöneticileri de Peker'in iddialarına yanıt vermekten kaçınıyor. Bu suskunluk üzerine gidersem ben de hedef olur muyum kaygısından mı kaynaklanıyor, yoksa Peker'e yönelik büyük bir operasyonu mu haber veriyor? Bu düşündürücü gidişat kamuoyunda büyük şaşkınlık yaratırken, Peker cephesinde de operasyona uğrayacağı kuşkusu yaratıyor olmalı ki, kaldığı otelin deşifre edildiğinden yakındı. Yer değiştirmeye çalıştığını anlattı. Önceki günde birilerinin peşinde olduğunu, kendisine suikast düzenleneceği imasında bulunarak aynı zamanda meydan okudu. Çünkü sosyal medya hesabından şunları yazdı Peker. Gelecek olan kiralık katil mi, devlet görevlisi mi bilmediğim için rahat hareket edemiyorum. Buraya gönderilen devlet görevlisi kardeşlerim, lütfen siz bir süre olaya müdahil olmayın. Kiralık katillerle ben bir yüzleşeyim. Gladio siyaset mafya suç örgütleri karmaşasında Türkiye'nin 12 Eylül öncesi ve sonrasında yaşadığı karanlık vakaların Sedat Peker'in ifşa faaliyetleriyle bir kez daha gündeme gelmesi ve ilginç bağlantıları deşifre etmesi ürkütücü, pervasız bir paradokstan ibaret. Peker'in vahim iddiaları ve YouTube'daki deşifre faaliyetleri iki soruyu da akıllarda tutuyor.
Önümüzdeki günlerde ülkede son 40 yılda yaşanan olaylardan çok daha büyük skandallar mı deşifre olacak? Ve tüm deşifre ve suskunluk ikileminde Peker'in kaderi ne olacak? Bu soruların kaosu ve kuşkusu artacak ama bundan sonra Peker'in ayağına taş değse ya da bindiği uçak düşse suçlananlar zan altında kalacak, şüpheler daha da büyüyecek.